Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, her zaman olduğu şekilde hatırlatmamızı yaparak bugünkü modelimize geçelim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni bırakıp yorum yazmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Değerli yorum ve beğenileriniz benim için çok çok önem taşıyor. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra gelelim bugünkü modelimize. Bugün kendi tasarladığım bir model paylaşımı yapacağım. Modelim iki sıradan oluşuyor. Oldukça kibar bir model. Benim beğendiğim model. Sizlerin de beğeneceğini ümit ediyorum. Gri boncuk, soft pembe yazma kullanıyorum. Cenk bir yazma. Altın Başak 38 numara, yine yazmamla aynı kodu taşıyan bir ipim var elimde. Gri boncuk kullanacağım. Yeterli miktarda öncesinde ipime aktardım. Boncuklarım 12 dal şeklinde satılan, yüzeyi parlak olan gri boncuklar. Bu boncukları bütün tuhafiyelerde rahatlıkla bulabilirsiniz. 22 numara tığ kullanıyorum ben. Sizler hangi tığı kullanıyorsanız el alışkanlığınızı bozmayınız. Tığ battısını da ikişer zincir çekerek öncesinde oluşturdum. Sizler de bu şekilde ön hazırlığınızı yaptıktan sonra model uygulamaya geçebilirsiniz. İpliğimi ise her zaman olduğu şekilde yine bu şekilde çekerek esneme payını giderdim. Kuvvetli bir şekilde çekip tekrardan ipime sarıp o şekilde modellerimi uyguluyorum. Bütün modellerimde bu işlemi yapıyorum. Elimden geldiğince de bu hatırlatmayı yapıyorum. Şimdi ipimizi tığımızla sabitleyerek model yapımımıza geçelim. Yazmamı alıyorum. Herhangi bir tığ battısından bir sık iğne ile girişimi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir boncuğumu kaydırıyorum. Örümcek yapıyorum. Orta boyutlarda örümcek yaptım. Boncuğumu da örümceğimin içinde bıraktım. Sıradaki tığ battıdan girerek sabitledim. Kendi tasarladığım iki sıradan oluşan modelimi paylaşıyorum. Tekrar boncuğumu kaydırdım. Yine örümceğimi yaptım. Sıradaki tığ battıdan girdim ve sabitledim. Bir zincirimi çektim. Bir boncuk kaydırdım. Örümceklerin altına birer zincir çekiyorum ben. Örümceklerim bu şekilde daha sağlam duruyor. Ütülendiğinde de daha güzel oluyor. Bir boncuk kaydırıyorum. Bu örümcek miktar boyutunu Sizler kendi elinizde yaptığınız zaman ayarlamasını yapabilirsiniz. Benim elim alışkın olduğu için herhangi bir böyle beklemeden, duraksamadan devam ediyorum. Ama sizler böyle yaparken eğer yeni yapıyorsanız, el alışkanlığınız oluşmamışsa şu şekilde yapabilirsiniz. Böyle parmağınızın üzerine koyun. Yeterlidir dediğiniz anda örümceğinizi bağlayın. Şöyle bir ölçü kendinize geliştirin parmağınızın üzerinde. Her defasında aynı boyutu tutturmaya çalışın. Belki ilkinde değil, çok düzgün olmaz ama ikinci yaptığınızda eminim çok düzgün olacaktır. Ya da örnek mendili kenarında bu işlemi yapıp biraz el pratiği kazandıktan sonra modellerinize daha düzgün yön vereceksinizdir. Oldukça detay vermeye çalışıyorum hanımlar, sizler zorluk yaşamayın diye. Bazen çok konuşmuş gibi oluyorum ama detaylarımı da anlatmadan geçemiyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Modelimizin ilk sırası örümcekten oluşuyor. Aynı işlemi tekrarlayarak sıradaki tığ battıdan girip devam ettiriyorum. Bu modelin altına mutlaka 2 zincir çekerek modelinizi uygulayın. Üçer zincir çekerseniz çok seyrek olur, yakın olmaz birbirine, çok hoş görüntüsü olmaz. Bu şekilde devam edip biraz daha ben kamera arkasında ilerledikten sonra ikinci sıramızda da birlikte devam edelim. Evet, geldik modelimizin ikinci sırasına. Ben iki sıradan oluşacak diye videomun başında söylemiştim fakat yanılmışım arkadaşlar. Bunu bazen yapıyorum. Kusuruma bakmayın. Devamlı modeller yapınca böyle hangisini paylaştığını unutup o şekilde söylemiş olabiliyorum. Şimdi ikinci sıramızı yapacağız. Üçüncü sıramızda tamamlayacağız. İkinci sıramızda boncuk yok. Örümceğimin ilk kanadından girdim. Uzattım ve sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir. Tekrar örümceğimin kendi tarafımdaki kanadını çekerek uzatıyorum. Bakın şöyle tek tek örümceklerimi alıyorum. Her örümceğin kanadını açarak bu şekilde ilerliyorum. Kendi tarafınızdaki örümceği her zaman ön kanadını açarak devam ediniz. Ara mesafelerde 3 zincir çekiyorum. O esnada arkada kalan boncuğumu da bakın şöyle göstereyim. Arka kısmı burası. Boncuklar arka yüzeyde gözüküyor. Bakın burada gözükmüyor.
Buradaysa birlikte yaptık. Buradaysa gözüküyor. Böyle ön yüze çıkararak yapıyorum hanımlar. Pardon, şurada bir tane bakın ilmek atlamışım. Bunu da alayım. Aynı şekilde devam ediyoruz. Aradaki ilmeğimi aldım. 3 zincir çekiyorum. Bütün örümceklerimin ön kanatlarını açarak uzatıyorum. Sık iğne şeklinde içine girerek sabitliyorum. Tam da çekerken bakın şöyle ön kanadından girdim. Çekerken çok sıkıştırmadan önce boncuğumu ön yüze itiyorum şu parmağımla birlikte. Ondan sonra sıkıştırıyorum. 3 zincirimi çekiyorum. Tekrar boncuğumu ön yüze atarak devam ediyorum. İkinci sıramız bu şekilde devam ediyor. Son bir tanemiz kaldı. Onu da yapalım. Sonrasında ben uzatmak için buradan kaldığım yerden devam edeceğim. Geçelim 3. sıra yapımımıza. 3. sıramızda ipimi tığımda sabitledikten sonra ilk zincirli aramdan girerek bir tane sık iğne oluşturdum. Devamında bir zincir çektim. Bir tane boncuk kaydırdım. Boncuğumu sıkı bir şekilde kapattım. Bir zincir daha çektim ve sıradaki 3 zincirli noktamdan girerek sabitledim. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki zincirli noktadan girerek sabitledim. Bir tane boncuklu yaptık, bir tane de boncuksuz yaptık. Bu şekilde modelimize başlıyoruz. Devamında 2 defa tığıma ipimi doladım. Bir tane boşluk atlıyorum. Bakın burada 3 zincirli bir noktam var. Bunu atlıyorum. İkincisinden girdim. 2, 2, 2 defa da toplamda 3 defa da çıktım. İkişer ilmek çekerek. Yaptığım trabzanın arka kısmından girdim. Bir sık iğne ile sabitledim. Burada 8 zincir çekiyorum. Ve sık iğne şeklinde kapattım. Kirpik oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Aynı noktadan girdim ve sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Aynı noktadan girdim, sabitledim. 3 tane kirpik yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Modelimin ters yüzünü çevirdim. Son yapmış olduğum kirpiğimin orta noktasından girdim. Sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Modelimin düz yüzünü çevirdim.
3 tane boncuğumu kaydırıyorum. Boncuğumu zincir şeklinde kapattım. Arka tarafa attım. Bir zincir daha çektim. Yine şurada en son yapmış olduğumuz zincirden girdim ve sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aşağıdan yuvanın orta noktasından girdim, sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Aynı yuva içerisinde kapattım. 8 zincir aynı yuva içerisinden girerek kapatıyorum. Burada bakın şimdi şöyle düzeltelim ve bakalım. 2 tane kirpik yaptık. Bir boncuklu tepemiz var. 2 tane de soluna yaptık. Sabitledik. Devamında aynı yuva içerisine değil, şurada zincirli noktamdan, ilk giriş yaptığım noktadan bakın şöyle göstereyim yakın plandan. Girdim, sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki 3 zincirli noktamdan, ilmeklerin arasından değil zincirli noktalardan giriyoruz. O şekilde devam ettiriyoruz. Bir tığ battım oldu. Bir zincir çektim. Bir boncuk kaydırdım. Boncuğumu zincir şeklinde kapattım. Bir zincir daha çektim. Sıradaki zincirli noktamdan girdim ve kapattım. Devamında 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ battıdan girdim, kapattım. Arada 3 tane tığ battı var. Bir tanesinde tek boncuk var ortadakinde. Burada 2 defa doluyorum tığıma. Bir boşluk atlıyorum. İkinci boşluktan giriyorum. İpimin ucunu aldım. 2, 2, 2. Toplamda 3 defa da çıkmış oldum. Yine yaptığım trabzanın arkasından bir sık iğne ile girişimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirimi çektim. Aynı noktadan girip kapatıyorum. Bir tane daha yapalım böyle. 8 zincir kapat. 2 tane olduk, pardon 3 tane yapacağız burayı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zinciri kapattım. 3 tane kirpik oluşturduk. Şöyle toparlayalım. 1, 2, 3, 4. 4 zincirimi çektikten sonra modelimin ters yüzünü çeviriyorum. Buradaki ilk kirpiğimin tepe noktasından girdim, boşluktan sabitledim. Bir zincir çektim, çeviriyorum. 3 tane boncuğumu kaydırıyorum. Yine böyle zincir şeklinde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, arka tarafa atarak son yaptığım zincirden girdim, sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir aşağıda kapattım yuvada. 1, 2, 8 zincir kapattım. 8 zincir aynı yerden girdim, kapattım. İki sağındaki solunda oldu boncuğumuzun, boncuk tepemizin kirpiklerim. Şurada trabzan şeklinde batmış olduğum kısımdan geliyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 3 zincirimi çektim. Sıradaki 3 zincirli noktamdan kapattım. Bir zincir. İp yapıştı hanımlar, çok sıcak. Elim terleyince ip yapışıyor, gelmiyor. Bu şekilde. Şimdi bakın şöyle düzeltelim. Şeklini verelim. Şöyle bir model oluşturduk. Şimdi ben bunu birazcık daha ilerleteyim ve son halini görelim. Evet, modelimin son hali bu şekilde oldu. Ütüledim ve geldim. Bakın kolalı gibi bir model oldu. Benim en beğendiğim modellerden. Şurada ütüyü tam yapamamışız. Bakın bir tanesi böyle katlanmış ilmeğimin ama diğerleri gayet düzgün. Çok hoş bir model oldu. Benim çok beğendiğim modellerden bir tanesi oldu bu modelimde. Kendi tasarladığım bir modeldi. Umarım benim beğendiğim kadar sizler de beğenirsiniz. Tabii ki takdir ve de yorum sizlerin. Oldukça kibar, yapımı da çok zor olmayan bir model oldu. Modelimi beğenip yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yapın ve iyi günlerde kullanın. Çeyizlerinizi yapın. Hatta kız anneleri kızlarınızın çeyizlerini yapın ve bohçalarına koyun. Zarif, kibar bir model. Bugünkü modelimizin de bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Bir başka videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sağlıkla kalınız.